Evet. Malum TikTok'u bıraktım. Bir süre gelemeyeceğim mecburiyetten. Dedim şöyle, eğer gerçekten de TikTok'ta yaptığım yayınları özleyenler falan varsa diye böyle bir video yapayım. Belki <laughs> nostaljik gelir. 2 gün öncesi ama olsun, gene belki nostaljik gelir. Biraz böyle bir video yapayım dedim. Güzel gelir ya. Canım da sıkkındı. Tek sorun <laughs> chat yok. Boş boş kendi kendime konuşacağım. <laughs> Duygulandım da. <laughs> Özledim vallahi sizi. Muhtemelen beni TikTok'ta daha önceden görmeyenler falan izlemez ama izlerlerse de derler <laughs> bu ne boş boş konuşuyor, bu ne anlatıyor falan. Öyle 2-3 tane şarkı oynar bitiririm herhalde videoyu ya. Öyle çok kaliteli bir şey olmayacak. Yayınlardaki gibi saatler sürmeyecek. Muhtemelen istek şarkı olarak <laughs> Boxing Match White Claw gelirdi. <laughs> Özellikle Mert'ten. Umut olsa da belki onun isterdi. Küçük ses kaymasıyla falan <laughs> böyle bir video yapacağım. Türkçeyi katlederek. Ama bence güzel fikir. Sizi bilmem de arkadaki elemanlarla beraber. Kaktüsüdür. Ayıcıklı <laughs> çöp kovasıdır. Ama hatalı ya. Unuttum. Neyse, yapacak bir şey yok. Başka şarkı oynayayım. Evet, yayında böyle geçişler yapamıyorum. Maalesef ki. Ama olsun. Sorun olmaz. <laughs> En azından videoda yapabilirim. Spooky's Nightmare. Biraz Samet'ten özeneceğiz ama o kadar iyi yapamasak da. <laughs> Bu ne yine ayakta ya. Şu an sessiz siz olacaktınız. Sohbet edecektik falan. Olayların hepsine canım çok sıkıldı ama. <laughs> Özellikle de videoların altına yazdığınız yorumlar falan. Onlar canımı sıkmaktansa güldürdü. Sessiz sessiz kendi kendime konuşurken de ne kadar boş yaptığımı fark ediyorum. Muhtemelen izlerken çok şey yapacaksınız. Canınız falan sıkılacak. Atlat atlat izlersiniz.
Sessiz sessiz de sarmaz sanki ya. Chat olsaydı, sohbet etseydik. Ya çok çok konuştum ben de, çok dertlendim. Sanki olağanüstü bir şeymiş gibi. Aklıma böyle bir şey nereden geldi hiçbir fikrim yok bu arada. Boş boş overthink yaparken geldi galiba. <laughs> Dedim şöyle video çeksem en fazla ne olabilir ki? Chat olmayınca da ne diyeceğimi bilemedim. Ya burada boyfriend olacaktı. Boyfriend de konuşacaktı Umut ya. Selam söyle. <laughs> Diyeceğim de sen beni YouTube'dan takip ediyor musun? Çok kötü. 10 tane ıska. Twitch'ten yayın mı yapsam ya? Oradan takip edenler var gene. Ama çok FPS düşüyor ya. Buldum ne oynayacağım. Feyzi abi de sana gelsin. Diğer engine animasyon atlama falan vardı ya. Bunda yarım saat boş boş bekliyorsun, izliyorsun. Gereksiz uzun yapmışlar cutscene'i de. Ama güzel yapmışlar. Kaliteli. Bir kere bile FC'leyemedim. Çok göz boyuyor diye. Yine FC'leyemeyeceğim.
Sağlıklı olduğum bir zaman açsaydım, şöyle bir video yapsaydım. <laughs> Açsaydım yayın diyecektim. Yayın gibi hissediyorum şu an. Ne güzel ya. Hasret gideriyorum. Siz de giderirsiniz inşallah. Ne yani, o kadar uzun bir süre olmamayı da düşünmüyorum. En yakın zamanda geleceğim. Muhtemelen. Hazır ev boş, bari sesini açayım ya. Sesi kısık kısık, kesin telefona da gitmiyor sesi. Video çok boşa gitti o sıra. Sesim de biraz bezgin geliyor olabilir, kusura bakmayın. Daha çok açık. Kendi sesimi duymuyorum şu an. Ev boş ya, abartmaya da gerek yok. Ah. Ekrana bakmazken gitti. Zebani maşallah.
Şu an muhtemelen yayında olsak şey falan derdiniz. Face reveal yap falan derdiniz. Ama maalesef yayında olsam bile yapmazdım. Şu an beni görmek istemezsiniz. Saçım başımı dağınık falan demiyorum. Çok daha beter. <laughs> Zaman çok hızlı geçiyor. 10 dakika olmuş. Aslında şöyle bir şey düşünüyorum. YouTube'dan yayın yapma diye bir şey var zaten. Oradan da mı yapsam? Ama ses alma diye bir şey yok işte. Kötü tarafı o. Sonuncuyu kaçırmasam iyiydi. Canım sıkıldı. <laughs> Yayın açamıyorum diye canım çok sıkıldı. 95 fena değil. Neyse. Buna çok izledim sizi ya. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.